Değil, sadece Avanos'ta.
Sabah biraz uykulu olduğumuz için açılışı zor yaptık ama
Güzelliğe sahiptir gördüğünüz gibi.
yerleşik hayata geçilmeden önce buralarda yaşanmış. Klostrofobisi olan giremez buraya. Burası Kaymaklı Yeraltı Şehri. Herkese merhabalar Kapadokya'dan. Ee, bu balonların kalkması için bekliyorduk. Bu hava şartları nedeniyle biraz gecikti tabii bugün. Bazen kalkmaya da biliyor. Tamamen görsel şölen. Evet, burası Aşk Vadisi. Seyrin en güzel izlenebilecek noktalarından. Muhteşem bir görsel şölen. İlk durağımız burası oldu. Kayda değer. Evet, kahvaltı için böyle bir yere geldik. Otantik açık büfe kahvaltı. Evet, şu an çömlek atölyesine gidiyoruz.
Günaydın. Ben geldim.
Bize Hititlerden kalma bir sanat tarihi dört bin yıl öncesine dayanıyor. Günümüze kadar dededen toruna, babadan oğula atlıya atlıya da günümüze kadar aktarılan sanatlardan bir tanesi haline gelmiş. Toprağımızı Avanos'un yirmi kilometre dışarısından getiriyoruz. altı çeşit ana toprak ve su, başka hiçbir katkı maddesi bulunmuyor içerisinde. Topraklar getirildikten sonra büyük geniş havuzlarda sadece suyla ıslatıyoruz. Daha sonrasında silindirlerden geçiriyoruz taşların kırılabilmesi için ve elimdeki bu elastikel çamur haline almış oluyor. Çömlekler yapılıp bittikten sonra beş ila on dakika güneşte kalıyor dış yüzey suyunu kurutabilmesi için. Daha sonra bu tip serin yerlerde, yani doğal ortamlarda bir hafta on beş gün süreyle bekliyor. İçerisindeki nem oranını attıktan sonra ise fırınlara gidiyor. Fırınlarda da on iki saat süreyle sekiz yüz ila bin iki yüz santigrat derece sıcaklıkta pişirim işlemi gerçekleşiyor. Ürünlerimiz piştikten sonra dekoratif amaçlı olan ürünlerimiz varsa bakın şu şekilde tabaklar gibi birazdan içeride sanat müzesinde göreceksiniz. Bayan resim öğretmenleri tarafından üzerlerine tek tek çizim ve boyamalar yapılıyor. Şayet kullanım amaçlı ise üzerine hiçbir kimyasal madde sürülmeden natural bir şekilde atölye ve mağazalarda sergiye sunuyoruz. Üzerinde bulunmuş olduğum bu tezgah, bu düzenek yüz yetmiş senelik eski sistem bir tezgah ve şu an için kullanımı yok. Sadece gelenlerin görmesi açısından şov amaçlı bir tezgahımız. Seri üretimlerde kullanmış olduğumuz tezgah tipleri elektrikli, yani çevirme kısmını elektrik yapıyor ama yapım yine aynı bu şekilde elimizde gerçekleşiyor. Toprağımızın özelliği ise yağlı ve kirli bir toprak oluşu. Yoksa Türkiye'nin her kısmında toprak var. Suyla karışınca çamur da olabilir ama çanak, çölmek yapımlarına uygun değil. Sadece Avanos'ta. Yani tüm Türkiye ve dünya çapına dağılım noktası ve merkezi Avanos olmuş oluyor. Yine sormak istediğiniz, merak ettiğiniz veya kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yardımcı olabilirim. Sorabilirsiniz. Var mı sorusu olan?
Yani siz kaç, kaç yıldır yapıyorsunuz?
Kaç yaşında başladınız bu?
yedi yaşında başladım. Hemen hemen yirmi dört yirmi beş senede de yaparım. Avanos'ta kalan yedi ustadan da bir tanesiyim şu an için. Başka sorusu olan var mı?
Balon turu iptal.
Bu göreceğiniz en basit olan ürün. Yapın diye bunu yaptım. Kim onu bekleyen? Siz yapın kaseyi. Arkadaşlar yapım şekli bu şekilde. Kenarlarında parmaklarımızla aynı şekilde elimizde işliyoruz. <clears throat> Vazonun meydana geliş hali ve hikayesi bu şekilde oluyor. Bakın ip yardımı ile de alt kısımdan kesiyoruz. Nazar.
Nazara geldiniz aynen.
Alkışlıyoruz değerli arkadaşlar. Vazonun meydana gelişi ve hikayesi bu şekilde oluyor. Şimdi denemek isteyen, <clears throat> ben aynısını yaparım diyen.
Çekeyim. Vay Hitit. Devrent Vadisi Hayal Vadisi olarak geçiyor. Burada tabi Hayal Vadisi denilmesinin sebebi bu yapıların artık bir şeylere benziyor gibi görünmesi. Mesela şu deve. Evet. Benziyor gerçekten de.
Evet, burası da Güvercinlik Vadisi, Uçhisar Kalesi. Karşınızda olan yer. Böyle çaput ağaçları. Çaput bağlamışlar ağaçlara tabi.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Evet, burası da Paşa Bağları Ören Yeri. Müze kartla giriş yapılıyor. Yine peri bacalarının olduğu yer. Birazdan içeri girip yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Giriş yerine girmeden önce illa buradan geçmeniz gerekiyor. Hediyelik eşya dükkanlarına göz atabilirsiniz. Evet, Kapadokya'dayız. Sabah biraz uykulu olduğumuz için açılışı zor yaptık ama peri bacalarını görmeden olmaz. Burası Paşa Bağları. Ören yeri, müze kartla giriş yapılıyor zaten söylemiştim. Peri bacalarını görmek için ideal noktalardan biri tabi Göreme Açık Hava Müzesi de var. Zamanımız olursa orayı da göreceğiz.
İşte peri bacalarının içindeyiz şu an. İçindeyiz derken peri bacaları dünyasının içindeyiz. Gerçekten burası hayal dünyası, düşler ülkesi. Evet, otele geldik.
Bizim yerel taşı olan Onyx'ten ikinci atölyemizde ise dünya çapında kabul edilmiş tam değerli ve yarı değerli şifa taşlarından bahsedeceğiz. Kapadokya bölgemizin yerel taşı olan Onyx içinde barındırdığı birçok cevherden dolayı bulunduğu ortama pozitif enerji ve huzur yayma özelliğine sahip bir taştır. Fakat diğer taşlarla çok karıştırılıyor. Arasında büyük bir fark var. Diğer taşlar çok fazla ışık geçirme özelliğine sahip değilken, daha kırılgan bir yapıya sahipken şifalı onyx taşımız yarı saydamlı bir özelliğe sahiptir gördüğünüz gibi. Daha da iyi görebilmeniz adına topraktan çıkmış ham halde de buyurun birlikte bakalım.
Süper.
Telefonda daha belirgin gözüküyordur, doğru mu? <laughs> Daha iyi ışığını görebilirsiniz. Buyurun, biraz ağır ama. <laughs> Yani neden onu da söylüyorum, bunu da kaldırtmayın diye mümkünse. <laughs> Efendim, ikinci atölyeye geçelim. Neden? Tertemiz, sevgi ve aşkla, sadakatle bekle demekmiş. Bu kadar.
Burada sadece okulu ve camiyi bıraktılar. Çünkü buraya yeniden sağlam temelli binalar yapılacak, insanlar yaşayacak diye. Tabii sağlam temelli binaları yapmak için kepçeyi vurduklarında alttan mağara yaşam alanları çıktı. Proje iptal edildi, arkeolojik kazı çalışmaları başladı ve e, Kapadokya bölgesinde şu anda bilinen en büyük yamaç yerleşim alanı. Şırahane'de yerde bir havan göreceğiz. Farklı bir kaya parçası, böyle çukur, yani bizim kaseye benzer. Onun e, havan olarak kullanıldığı biliniyor.
Evet, Kaymaklı Yeraltı Şehri. Evet, girişimizi yaptık. Kaymaklı Yeraltı Şehri. Şu an rehberimiz bize bilgi verecek. Buraya klostrofobisi olan ve
Evet, bu tarafa doğru yaklaşalım. Gelin arkadaşlar, buyurun geçin içeriye doğru.
astım gibi hastalıklar olanlar girmemesi söyleniyor.
Ve ahır, hayvan barınağı olarak kullanılan yer. Bu arkamızda görmüş olduğumuz çukurlar, o hani çanak çömlekten yapılanlara amfora diyorduk demiştik ya. İşte amforadan küplerin yapılıp işte içine konulduğu, hayvanların yemlerinin sularının konulduğu yerler. Hatta yanlarında bakın şu şekilde kanca delikleri var. Tabii kimi deforme olmuş, kırılmış durumda, kimi hala sağlam bir şekilde duruyor.
Daha önce geldiğim için o kadar hani böyle o falan olmadım ama ilk gelen için gerçekten şaşılacak bir yer. Hani bakıldığı zaman yer altına böyle bir şehir yani inşa etmişler. Burası milattan önce iki bin iki yüzlü yıllarda yapılmış. Yani yerleşik hayata geçilmeden önce buralarda yaşanmış. Çok ilginç aslında böyle. Yani tamamen şaşılacak yerler. Evet, kırmızı okları takip ediyoruz. Bastığımız yerlere ve kafamızı çarpmamak için dikkat ediyoruz. Çok enteresan. Gerçekten böyle bir dünyanın başka bir yerinde olsa gidemezdik belki de.
Bekleyin birazcık. Tamam, gel.
O oturma odası. Evet, kırılan yerleri bu şekilde. Kırılan yerleri camla kapatmışlar. Yok yok. Evet, odalar farklı farklı. Oradan da başka yere gidiliyor aslında ama biz yine kırmızı okları takip edeceğiz. Çöken yerleri bu şekilde doğal şekilde tamamlamışlar.
Mezarlık. Mezarlık yazıyor. Hemen. Demek ki tabii eskiden öyle bir şey de var. Ölenlerle beraber yaşıyorlar. Ama bu taşların bu şekilde durması da ilginç. Yani her an düşebilecek gibi duruyor. Devam ediyoruz. Burası da kilise. Bir de kalabalık olunca tabii. Ördek yürüyüşü yaparak ilerliyoruz. Askerliğini komando olarak yapmayanlar zorlanabilir. Evet, bu şekilde <laughs> geliyor arkadan. Şaraphaneymiş. Odacıklar yapılmış. Yürümekte tabii güçlük çekiyoruz şu an. Farklı farklı odalar var. Şu anda tünele giriyoruz. Telefon çekmeyebilir. Tünele giriş yaptık. Tamam tamam gel. Hava bacası demiş. Buradan ooo. Sonu yok. Bekleyelim mi? Gidelim o zaman buradan da. Gel gel, açılıyor. İlerliyoruz. Daha önce geldiğim yeraltı bu kadar büyük değildi. Bu civarın en büyük değil, hatta Kapadokya bölgesinin en büyük yeraltı şehri olma özelliğine sahip. Nefes nefese kaldı biraz. Çok derin yapılmış ve mutfak bölgesi.
Arkeolojik kazılar esnasında arkeologlar bu kaya parçasını burada buldular. Yalnız bu kaya parçası buraya nereden geldi? Kim getirdi? Nasıl getirdi? Bunu nasıl kaldırdı? Hangi tünelleri içeriye soktu? Ya da burayı kazarken burada mı buldular? Kimse bilmiyor.
Dökme olabilir mi?
İmkansız, çünkü yapısına bakıldığında bazalt bir yapıya sahip. Ama yeraltı şehrinin yapısı tüf, hani yumuşak.
Bu çok daha serttir. Belki de hani volkanik patlamaların arasında kalmış bir bazalt kaya parçası. Hani burayı kazarak, kazarken burada bulmuş olabilirler. Ama araştırmacılar bunun iki amaçlı kullanıldığını söylüyor. Bunlardan birincisi, burası mutfak. Baharat öğütmede, havan olarak kullanılmış olabilir diyorlar. Bazı kısımda metal çağından sonra, demir çağından sonra metale şekil vermek için. Şimdi bura mutfak, yani ateş var. Metali ısıt, gel bunun içinde döv, şekillendir, işte kase, bardak, kupa gibi böyle kullanım aletleri yapımında kalıp olarak kullanılmış olabilir diyorlar. Tabii bunların hepsi birer varsayım.
Evet, buradan artık çıkışa doğru geçiyoruz. Geçiyoruz. Şöyle kapı. Gerçekten klostrofobisi olan giremez buraya. Çıkışa geldik. Havanın soğukluğunu hissediyoruz zaten şu an. İlk defa girdin. Nasıl buldun yer altını? Biraz zorlandık aslında. Boğuk, evet, hava havasız gibi geliyor. Merdivenlerden falan zor geçtik. Yani boyu e, uzun olanlar çok zorlanır. E, bir tık hatta boyu kısa olan bile mecbur eğilmek zorunda kalıyor girerken. Ama yeraltı deneyimini bence herkes yaşamalı burada. Burası Kaymaklı Yeraltı Şehri. Burası da Selime Katedrali. Aksaray'da bulunuyor. Aksaray'a bağlı ama e, Kapadokya gezilerinin vazgeçilmez bir yeri. Her tur mutlaka uğruyor diyebiliriz.